Ne? İçeride mahsur kalan var mı? Bilginiz var mı?
Yokmuş yok. Kırın kapıyı.
Halk sakinlerinden bu kapıyı açacak biri var mı bize?
Anahtar yok mu?
Açacak biri var mı? Ver abi anahtarı bize, gelme. Bu.
Neyden çıkmış bu yangın ki böyle?
Abi Milan gaz diyorlar ya.
O aşağıya da bekçi arkadaşım biri geçsin de oradan gelenler var. Gelmesinler orada birisi dursun bak.
Aşağıya boşaltın.
Boşaltın. Arkadaşlar içeri girsin. İtfaiyeciler gidip gelemiyor.
Arkadaşlar hangi haber kanalı?
Zaten şöyle yanıyordu.
Biz hemen geldik.
Yaralıların bilgisini aldınız mı?
Aldım. Bir kişi var komiserim yaralı.
Ben gördüm iki kişi ambulans.
O şey yapmış, giderken düşmüş. Dumandan etkilenmiyor mu?
Kaçarken yere düşmüş. Tamam. O yüzden tedbir amaçlı şey attım sana.
Tamam.
İyi sen ne yapıyorsun? Bilmiyorum. Onu ambulansçılara sorsan daha iyi ya.
Yok yok. Şurada düşmüş. Orada kimse yok. Bu bina boş. Bu da boş.
Abi şeyinkini almadık sadece ya.
Ee, bayağı yanıyordu.
Ahmet'inkini almadık.
Yanıyordu ya ilk geldiğimizde.
Şeyi de sonra ya, onu da öğren. Ne kadar maddi kaybı var bunların.
Onu bilemez ki şimdi. Komiserim sonuçta çalışması yapacak ambulans.
O bir şey, bir şey söyle, bir şey yaz.
Ama yetmiş
Alkolü aldılar,
.